Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Dahon Mu P27 katlanır bisiklet test edeceğiz. Daha önceki çalışmalarımı takip edenler katlanır bisiklet genel test ve katlanır bisiklet genel test İstanbul adı altında iki ayrı çalışmamda kullandığım Dahon Mu P8 katlanır bisiklet hatırlayacaklardır. Bu bisikletin maddi sebeplerden ötürü satmıştım. Bir süre katlanır bisikletsiz kalmıştım. Sonra Dahon'un Dahon Explorers adındaki bir programına seçildiğim için amacıma uygun Dahon Mu P27 bisikleti bana gönderdiler ve haliyle ben de bu bisikleti sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Ama baştan belirtmem gerekir ki bu bisiklet maalesef artık üretimde değil ama en azından üzerinde bulunan parçaları ve sizin kendi amacınıza uygun kafanızdaki katlanır bisikletle alakalı fikirler verebileceği için bu testi yapmayı uygun gördüm. Şimdi bisikletin genel tasarımından bahsedecek olursak MUP serisindeki aynı kadro dizaynını koruyor. Ufak değişiklikler var tabii ki. Bisikletin en can alıcı noktası viteslerden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 27 vites fakat gördüğünüz gibi ön ayna kol tekli. Peki nasıl 27 vites? Arkada açıkta 9 adet dişli görüyoruz. 9 vites buradan geliyor. 3 vites de arka göbekte yer alıyor. 3 kere 9 27 vites toplamda. Yani ayna kolda bulunması gereken 3 dişi arka taraftaki göbeğe entegre edilmiş. Böyle bir sistem kurulmuş. Bu da SRAM'ın Dual Drive adlı bir serisinin ürünü. Arka attırıcımız SRAM X7, göbekte DD3 SRAM bir göbeğimiz var ve bu şekilde 27 vites sağlanmış. Peki neden ön ayna kol tekli tutulmuş? Benim düşünceme göre katlanır bisikletin sadeliğini korumak adına böyle bir şey yapmışlar. Şimdi ne var peki? İki tane SRAM Trigger Dual Drive vites kollarımız var. Tüm kablolar geliyor. Bir fren ve iki vites kablosu kadro içine giriyor.
Şurada göstereceğim şekilde kadronun içinden geçiyor. Şöyle bir yaylı boru vasıtasıyla arka tarafa kadar uzanıyor bu kablo ve arka bacaktan çıkıyor. Birisi SRAM X7 arka attırıcıya, diğeri de göbekten vites sistemine gidiyor. Dedik arkada SRAM X7 9 vites var. En büyüğü 32, en küçüğü 11 vites. Arka göbek ise 3 vites. Peki bu nasıl bir 3 vites? Size şöyle tarif edeyim. Orta yani ikinci vitese 0. Yani herhangi bir etkisi yok. Nasıl diyeceksiniz? Dişle bir tur attığında teker de aynı şekilde bir tur atıyor. Eğer birinci vitese alırsak göbekten dişle bir tur atarken teker bir turun %75'i kadar tur atmış oluyor. Yani %20-25 oranında bir pedalı hafifletme durumu söz konusu oluyor. Üçüncü vitese atarsak eğer burada da artı %20-25 kadar bir pedalın sertleşmesi ve yoldan kazanç oluşuyor. Az pedal gücüyle daha fazla yol alabilmemize yarıyor. Bu şekilde bir vites var. Ne kadar kadronun içinden geçirseler de yine de ortada ufaktan bir kablo karmaşası var ve bu kablo karmaşası katlarken bir miktar zorluk çıkartmıyor değil. Bir de bu 27 vites hakikaten de MTB bisikletindeki 27 vitesi karşılıyor mu? Bundan bahsedeyim. MTB bisikletimde ön ayna kol en küçük dişli 22, arka tarafta da en büyük dişli 36. 22-36 oranında dişlerim var ve 26 jant çapına sahip bir bisiklet bu. MTB bisikletimdeki 4. veya 5. vites bunun ancak 1. vitesine tekabül edebiliyor. Yokuş çıkma performansı bir MTB kadar değil ama bu değiştirilebilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bunun sert viteslere, yani 27. vitese doğru olan vitesler çok çok hızlı vitesler. Arka göbekteki vites 2, arka dişlideki vites 6-7'deyken normal bir pedal devri ile 35-40 kilometre hızlara çok rahat çıkılabiliyor. Bundan dolayı ben ön ayna kolumu biraz daha küçük çapta bir ayna kol takarak vitesimi biraz daha yumuşatmayı, biraz daha MTB vites aralığına getirmeye çalışacağım. Şu an yapmadım bunu çünkü size bisikletin fabrika çıkışı haliyle bir test yapmak istedim. Viteslerden sonra frenlere geçelim. Dahon MU P8 bisikletimde Avid Digit 7 fren sistemi vardı. Gerek kolları olsun gerek fren ayakları olsun şahaneydi. Çok seviyordum. Bu bisiklet daha üst model olmasına ve daha pahalı olmasına rağmen hele hele yine performans serisi bir model. Açıkçası frenlerin hiçbir parçasını ben bu bisiklete yakıştıramadım. Dört parmak şeklinde fren kolları var. Ayrıca da fren ayakları alüminyum döküm.
Markası belirsiz, üzerinde Dahon amblemi var. Şimdi markaya falan takmayacağım ama bu frenler bana pek yeterli performansı verememekle beraber ne kadar ayarlasam da sağ sol dengesinin bir süre sonra içindeki yaylar bir şekilde gevşiyor, bir şeyler oluyor ve fren sürtmeye başlıyor. Tekrardan ayar gerektiriyor. Seleden bahsedecek olursak sele bana başlangıçta rahatsız geldi. Tabii ki bunda Brooks sele kullanmamın da payı olabilir. Bundan emin değilim. Ama kalitesiz bir sele değil. Kullanmaya başladıkça seleye alışıyorsunuz. Rahatlaşabiliyor. Hele hele şehir içi kullanımlarda bir sıkıntısı yok. Elciklerimiz gayet kaliteli. Çok yumuşak değil, çok da sert de değil. Tam kıvamında. Sadece biraz baskı ile dönebiliyor. Bunların içine daha kaymayı önleyici bir şeyler uygulamak gerekebilir. El ayasını destekleyecek şekilde arkaya doğru çıkıntılı yapılmış. Bu da güzel bir detay. Kadromuz genel itibariyle yeterince sağlam. Herhangi bir yamuğunu göremedim. Bisikletin katlanır ve eklem yerlerine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yoksa çıtır çıtır seslerle başınıza sürüş esnasında ağrıtabilir. Tekerleklerimize gelecek olursak muhtemelen çift duvarlı jantlara sahip tekerleklerimiz var. Ön göbek benim çok hoşuma gitti. Çok kibar dizayn edilmiş. Akıcılığı falan gayet yerinde. Arka taraftaki göbekten zaten bahsettim. Göbekten vites bir sistem. Arka tekeri sökebilmek için açık ağız anahtarı ihtiyacımız var. Yani mandallı bir sistem değil. Bu da arka tekeri iç lastiği değiştirmek için tekeri sökmemiz gerektiğinde bu parça bize gerekebilir. Yanımızda bir adet de muhtemelen 14-15 bir açık ağız anahtar taşımamız gerekir. Bu da kenarda dursun. Lastiklerimiz gayet kaliteli. Bana Schwalbe Maraton serisini anımsattı. Fakat üzerinde Schwalbe Maraton olduğuna dair herhangi bir ibare yok. Dahon amblemleri var. Muhtemelen tahminim Dahon bu lastiği Schwalbe'ye ürettirdiğini düşünüyorum ben. Pedallarımız Dahon MUP8'de yine aynı tarzda katlanır pedallar vardı. Fakat yapısı plastik olduğu için kısa sürede dağılıyordu. Bunda ise alüminyum gövdeli bir pedal kullanılmış. Yine katlanır pedallar. Şimdiye kadar herhangi bir sorun çıkarmadı, boşluk yapmadı. Gayet sağlam pedallar. Dahon bu işte çözmüş. Burada da sıkıntı yok. Çünkü bu plastik katlanır pedallar pek çok kişinin ortak sıkıntısıydı. Direkt değiştiriyordu bunu millet. Bu bir şehir bisikleti, şehirli bir bisiklet. Dahon MUP8'de olduğu gibi bunda da yine kaliteli çamurluklar var. Burada çamurluğumuzun markası SKS. SKS oldukça kaliteli bir marka. Hafif, sağlam, sallanmayan bir çamurluk. Ben bunlardan da çok memnun kaldım. Bir sürpriz de sele borusu oldu. Yine Dahon MUP8'de olduğu gibi Bu sele borusunda da pompa var. Bu sefer pompayı biraz daha tasarımını değiştirmişler. Daha güzel olmuş. Ben çok sevdim. Sele borumuzun üzerinde gördüğünüz gibi 1'den 25'e kadar rakamlar var. Bu neye yarıyor? Sürekli bisikletimizi katlarken bu sele borusunu indirmemiz gerekiyor. Tekrardan bisikleti kurduğumuzda eğer selenin boyumuza uygun kademesini biliyorsak direkt o kademeye getirip sıkıştırabiliyoruz. Bu kadar kolay işlemimiz. Bisikletin genel sürüş karakteristiği Dahon Mu P8'den herhangi bir farkı yok. Sadece vites sayısı fazla. Şöyle söyleyeyim, şehir içi kullanımlarda bu kadar fazla vitese ihtiyacınız yok. Dahon Mu P8 8 vites fazlasıyla yeterli. Her işinizi görüyor. Eğer daha uzun mesafeler gidecekseniz, bulunduğunuz muhitte oldukça inişli çıkışlı bir arazi ise veya katlanır bisikletinizi katlayıp otobüsle, uçakla, ne bileyim trenle bir yere gidip orada haftalık, aylık turlar yapmak istiyorsanız, kamplı turlar yapmak istiyorsanız bu bisikleti tercih edebilirsiniz. Katlama mekanizmasının Dahon Mu P8 ile aynı olduğundan bahsetmiştim. Ama ufak tefek farklılıklar var yine de. Gelin bisikletimizi katlayıp tekrardan kuralım. Önce selemizi indirelim. Gidonumuzu aşağıya doğru, fren kolları aşağıya bakacak şekilde çeviriyoruz. Hemen altındaki gidonu yükselten mandalı gevşetip gidonumuzu yükseltiyoruz. Şimdi burada bir tane kırmızı nokta var. Hemen altında da açıklaması var aslında. Diyor ki katlamak için ideal yükseklik budur. Yani bunu aslında kırmızı noktayı buraya denk gelecek şekilde ayarlayıp mandalı kapatmamız lazım. Ama ben bunu bu şekilde denediğimde açıkçası çok başarılı olamadım. Ben bu yüzden bunu elimden geldiğince yukarıya kaldırıp mandalı öyle kapatıyorum. Bir sonraki adımımız gidonu aşağıya doğru kırmak. Burada kablo karmaşasından bahsetmiştim. Bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Katladık. Bisikleti diğer tarafa çeviriyorum. Ayaklığımızı kaldırıyoruz. Bisikletin kadrodaki kırılma yönüne doğru, yani sol taraftaki pedalı ileri doğru veriyoruz. Bu önemli ve kadromuzun ortadaki mandalını gevşetiyoruz ve bisikletimize katlıyoruz. Dahon Mu P8'de buradaki arka teker ile ön tekeri birbirine birleştiren kısım mıknatıslıydı. Burada plastikten geçmeli bir mekanizma yapmışlar. Bu şekilde birleştireceğiz.
Ve bu şekilde bisikletimizi katladık. Maalesef şu an bile şu son katlama birleştirme işleminde zorlanıyorum. Kolay değil. Halen buralarda çeşitli sıkıntılar var. Ve bir de pedallarımız kaldı. Pedallarımızı katlıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı da katladık. Ve bisikletimiz katlanmış vaziyette. Şimdi gelin açalım bisikletimizi. Pedallarımızı düzeltelim. Buradaki yüksekliği de güvenilir seviyeye getiriyoruz. Selimizi de uygun yüksekliğe getirip kilitledikten sonra bisikletimiz kullanıma hazırdır. Ellerim biraz pislendi. Bu bir şehir bisikleti. Şehirde kullanmak için geri gelecek gündelik kıyafetlerle, geri gelecek takım elbiselerle bu bisikleti sürmemiz gerekecek. Şehirli insanlar gibi. Ama bu bisikleti katlayıp tekrardan kurduğumuzda bu ellerin hali bence doğru değil. Dahon artık katlama mekanizmasını biraz daha geliştirmeli, biraz daha yenilikçi çözümleri araştırmaya doğru yönelmeli. Biraz daha geleneksellikten bir miktar ödün vermelerine öneriyorum kendilerine. Ben bu bisikletimle daha böyle keşif anlamında uzun seyahatlere çıkamadım. Ama zaman içerisinde gerekli modifikasyonları da yaptıktan sonra birkaç faaliyet planım var bu bisikletle alakalı. Şimdilik benden bu kadar. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Bir sonraki test çekiminde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.